Şu Ruşa gitsin.
Ne olacak bu Berat, ne olacak abi?
Abi Berat'ı yollayın. Ya Ruşa yolla bu hafta ya.
Berat.
Bir şey söyleyeyim mi?
Şey, Murat.
Harbi Ruşa yolla ya.
Murat.
Cumartesi günü ilk kazanan
Bir sürpriz yap.
İlk kazanan ne yapsın?
kazanan Be- Berat'la Murat'ı değiştirsin.
Evet bence de.
Ha?
Ha?
Cumartesi günü ilk kazanan Berat'la Murat'ı değiştirsin.
Ya öyle diyorsun da Berat bu hafta eğlenir abi.
Hayır, elenmez.
Tamam, cumartesi günü işte.
Cumartesi.
Tamam şey ne yapalım? Ne, ne yapıyoruz şimdi?
Cumartesi günü. Berat, Antonio, Arzu.
Ama ben Ruşa'yı istemiyorum. O nasıl olacak?
Ben seni istemiyorum ama ben mor takım çalkalansın diye, yoksa ben senin kaşın gözün
Hayda.
Bir şey söyleyeceğim.
için mi istiyorum?
Ruşa da gitsin.
O zaman senle Rüşa'yı mı değiştireceğiz?
Yani
Ha.
Murat.
evet. Ya Ruşa'yı istemiyorum.
Ben Murat'ı komple atacağım her yerden.
Çok mantıklı. O zaman Rüşa, Antonio, Arzu mu olacak?
Evet.
Ha. Niye sen, sen, sen mor
Ben bunu düşüneyim.
Tamam abi sen düşün.
Bak Murat.
takımı istemiyor musun? Neyi düşünüyorsun sen? Sen neyi düşünüyorsun?
Çok mantıklı.
Değil mi? Hiçbir işe yaramıyor zaten bu.
Ayten önce harcını yapsana.
Yaparım ben.
Salatayı yaparsın, acelen ne?
O iş bende.
Ayten abla hamurun nasıl oldu?
Sen Berat'a taktik ver.
Bak hamur dediğim böyle olur.
Kaç tane domates yapacaksın?
Bir de Murat'ınkine bak. Bak bir bak bak. Bir Murat'ınkine bak, bir de buna bak. Olmamış abi Murat'ınki. Daha hamur yapmayı bilmiyor.
Murat ne bilsin hamur yapmayı Allah aşkına.
Nereden bilsin ya? O anca zest yapsın. Başka bir şey yaptığı yok.
Şimdi diyeceksin Murat niye enerjim böyle? Bunlar emdi abi. Yükseltemiyorlar beni. Bunun suyuyla ne olur? Sos yapabilirsiniz. Çorba da yapabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Soğan suyu çok güzel bir şey. Şef öyle söyledi.
Hiç göremedim senin şovlarını ya. Yemin ediyorum bekliyordum. Tam senlik yemek yani.
Değil mi?
Bak bütün davranışsal olayların hepsini barındırıyor yani.
Kan,
Yemin ediyorum.
sen bir de beni hamur açarken gör Kadir.
Hamuru açarken bir daha geleceğim. Şeyi de çok merak ettim ama hamuru yoğururken.
İttire ittire Kadir.
Hamurunu yaptın değil mi?
Kıymamı içerisine atıyorum. Yıkadım. Soğanımı atıyorum.
Ete bir de nar eşkisi mi vardı?
Evet. Fazla koyma sakın.
Hamuruma geç. Allah, tereyağını unuttum.
Yağını erittin mi yağını?
Ya unuttum unuttum.
Eritmeden nasıl geçeceksin Berat?
Ayçiçek yağı da at.
Ya abla her şeyimi alıyorsun.
Al, al al, al. Al, al.
Aldım her şeyi alıyor ya.
Evet Ayten Hanım.
Hoş geldiniz şef.
Merhabalar. Hijyene, hijyen çalışıyorsunuz. Takip ediyorum sizi.
Kesinlikle teşekkür ederim.
Berat, ne durumdasın sen?
Şefim hoş geldiniz. Her şeyim tamam.
Tereyağı eriyor. Tamam mı? Domatesler burada, patlıcanlar burada.
Her şey. Aynen.
Biberlerin nerede?
Ne biberi?
Biberlerin nerede?
Koyacağım.
Abo, zaman gidiyor. Bak. Ayten Hanım'a hiç bakmadın mı?
Ya Ayten Hanım bana hiçbir şey göstermiyor.
Oo.
Hamurum tamam.
Hamur, hamur.
Benim hamuruma bak şimdi.
Harika. Harika Ayten Hanım.
Homojen.
Etiniz de güzel gözüküyor.
Aa yağla.
Bakalım lezzeti de nasıl olmuş. Patlıcanlar bir dakikaya pişmeye hazır.
Hı hı. Evet, tam pişmek üzere bir taraftan onları da.
Aynen. Bak, biberi hatırlatmasam unutacaksın.
Közlemeye başlamadım. Çünkü yaklaşık yirmi dakika yirmi beş dakika fırında pişeceği için. Yani şimdi atsam yine olur yani. Biz bu işe dün başlamadık. Ben bu işi dershanede öğrenmedim Ayten.
Evet bakalım. Bakalım ne durumdayız. Oo, burada farklılıklar var.
Evet şefim.
Burada ufak bir dokunuşlar var. Şef dokunuşları var sanki burada.
Hay maşallah.
Evet şefim.
Bravo Murat.
Murat'ta şef dokunuşları var sanki böyle. Ufaktan böyle bir lezzet dokunuşları var.
Şef de biliyor.
Oo, arkadaşlar hamuru bol tutmuş Murat.
Vallahi bravo Murat, helal olsun ya gerçekten.
Aç kalmayacaksınız bugün.
Bravo bandana.
Murat, bu salçayı neden kavuruyorsun?
Şefim yerken çiğ tadı gelmesin diye. Yerken o yanık tadını hissedin diye.
Hmm, yani o köy tadı gelecek diyorsun salçada.
Evet. Anadolu'da gibi hissedeceksiniz kendinizi.
Bravo. Bunu ete koyacaksın değil mi?
Evet.
Kaytaz böreğin etine.
Evet.
Ama soğuk mu koyacaksın? Soğumayacak mı bu? Yoksa sıcak mı koyacaksın?
Sıcaktan koyacağım.
Yok sıcak ama onu eti pişirir.
Eti pişirir, hamuru da
O zaman soğuktan koyayım.
Aynen.
ekstra pişirir.
Eti pişirmemesi için bunu kavurduktan sonra kenara al.
Çağlar, şefle konuşuyoruz burada.
Soğusun bu. Çok güzel bir düşünce. Market salçaları o tadı, köy tadını, doğal Anadolu tadını vermek için güzel. Ette de bir farklılık görüyorum.
Evet, biber attım. Kapya biber.
O pul biber yerine kapya biber verdin.
Pul biber de var şefim.
O yani biraz acılık mı verdin?
Evet. Reçeteye birazcık bir şeyler kattım.
Berat bak burada Adana dokunuşu var ha.
Ne dokunuş? Kök biber.
Adana bak kırmızı biber koymuş, toz biber koymuş.
Ya şefim sizin üstünüze hani bir laf vardır da onu söyleyemiyorum. Sizin üstünüze yorum yapılır mı ya burada?
Evet.
Çırak şefe yaratıcılık yapması lazım.
Kesinlikle. Olacak kesinlikle.
Düz gitmeyelim.
Her zaman açık olacağız. Yeniliklere açık olacağız her zaman mutfakta. Kesinlikle.
Evet.
Evet güzel.
Güzel gidiyor. Murat da gidiyor. Evet. Oo, burası başlamış. Ayten ablam başlamış.
Oho. Büyüklüğü iyi mi? Şef.
Ayten ablam ocağı açık unutmuşsun ama.
Ah ah. Rüzgar ya tam gözükmüyor.
Tamam. Aha. Hamurun kıvamı çok güzel.
Ayten abla biraz daha büyük yap ya. O çok küçük.
Büyüklük iyi mi şef? Birazdan büyük olacak. Var, hamurum var.
Ya şu an zaten açacaksın. Açacaksın zaten.
Hı hı.
Açtığın zaman daha iyi göreceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.